Dualarla atıyoruz biz. Bereketli olsun diye tuzları.
Tabii Allah hayırlı bereketli.
Amin. Amin. Hayır içinde yiyelim. Arkadaşlar merhaba. Harika Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Kış hazırlıkları Part 2 devam etmekte.
Murat gitme dur.
Kışa hazırlık olarak salça yapımımız başladı. Biberlerimiz hazırlandı. Az sonra temizlenecek. Bunlar çekilecek. Damda kurutulacak. Ondan sonra bidonlara yerleştirilerek kışın yemeklerimizde kullanılacak. İyi seyirler. Arkadaşlar bakın bu şekilde temizleniyor biberlerimiz. Arkadaşlar biberlerimiz bu şekilde temizleniyor. Kasalara yerleştiriliyor. Bu şekilde biber temizliğimiz bittikten sonra diğer aşamaları da yavaş yavaş size çekerek göstereceğim. Yıkanacak bunlar. Ondan sonra biber çekim makinesinde çekilecek. Kuruması için damları çıkartılacak.
Onu bardan kalsın, ona doldur önce. Şuna doldur şuna.
Yok, kasayla süzülsün artık, bunlara gerek yok.
He, süzülsün diyor.
Süzülmesi lazım. Bu ikinci oluyor ki.
Hortumu bahçeye ver, kele dolmasın.
Dur sen dur. Olsun dur. Murat kenara çekil biraz, ayağın gözüksün. Yıkanan biberler bu şekilde kasalara konuyor. Süzüldükten sonra makinede çekilecek. Biberlerimiz çekildi. Salçalıklar kuruması için bu şekilde naylon bir hazza yaptık. İçerisine çekilen biberlerimizi boşalttık. Az sonra bunların içerisine yeterince tuzunu ekleyeceğiz. Ortalama 2 haftada kurur.
Tuzlarımız atılıyor. Az sonra bunları güzelce karıştıracağız. Her tarafa eşit yayılsın diye böyle etrafa serpiştirerek tuzları atıyoruz. Görüyorsunuz dualarla atıyoruz biz. Bereketli olsun diye tuzları.
Tabii Allah hayırlı bereketini.
Amin, amin. Hayır içinde yiyelim.
İnşallah. Hah, ver. Yine. Öylesin inşallah.
Amin.
Bereketi bol ola inşallah.
Amin. Görüyorsunuz dualarla karıştırıyoruz. Rabbime binlerce şükürler olsun.
Bereketli ola inşallah.
Kışlık hazırlıklarımıza devam ediyoruz efendim. Allah hayır içerisinde yedirmeyi nasip etsin. Arkadaşlar bakın biz kış hazırlığımız yoğun bir şekilde devam etmekte. İşte elimize geçen biberleri bu şekilde kurutuyoruz. Kışa hazırlık yapıyoruz. Şunun içinde de kurumuş patlıcanımız, biberimiz var. Küçük küçük doğranmış. Sarımsaklarımız bile kışa hazır efendim. Bu şekilde astık. Olduğumuz salça. Bu da birkaç gün daha damda kaldıktan sonra güneşin altında artık bidonlara yerleştirebileceğiz.
Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la.